Merhaba. Hepinize merhaba. Bugün sizlerle giriş biraz değişik oldu. GTA 3'ün kurulumunu göstereceğim bugün de. Şimdi buraya GTA 3 SD data yazıyorsunuz ve ilk çıkana geliyorsunuz. Girdikten sonra evet, tabi girse hileli mi hilesiz mi yapacağınıza karar verin. Ben hileli yapacağım. Şu an benimkiler iniyor. Ben şey yapmak için gösteriyorum arkadaşlar. İzlemeniz için. Bir zamandan sonra sıkılırsınız ama aynen. Bunu indiriyorsunuz. Şuna tıklayıp, şuna tıklayıp, mavi yazıya tıklayıp ilk şuna tıklayacaksınız. Sonra buna tıklayacaksınız. İnecek ve sonra çıkacaksınız. Şunu indireceksiniz. Tıklayacaksınız. Aynen. Şu an aynen tıkladım. Bunu da indireceksiniz aynı şekilde. Buna tıklayacaksınız. Buna tıklayacaksınız. Buna tıklayacaksınız. İnecek. Ben şu an indirdim mesela datayı. İndirdim arkadaşlar. Ondan sonra buradan RAR yazıyorsunuz. RRA da yazabilirsiniz. İndiriyorsunuz onu. Giriyorsunuz RAR'a. R'yi söyleyemiyorum. Dilim alışık değil. Download'a geliyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Aynen tıklıyoruz. Ondan sonra şu yukarı oka tıklıyorsunuz. Göz at diyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Android diyorsunuz. OBB. Tamam. Tamam. O %100 olunca geleyim arkadaşlar ben bir. Evet arkadaşlar. Bu şu an %98, %99, yüzde. Arkadaşlar sizde olmazsa GTA San Andreas videomda dediğim gibi şey yapın. İnterneti kapatıp deneyin. Çünkü olmuyor. Tabi diğer SD data ile APK'yi internetli indireceksiniz. Şimdi girelim. Olacak mı?
Ayarlar diyeceksiniz. Buna şey yapacaksınız. Yükle diyeceksiniz. Buna direkt gir demeyeceksiniz yani. Aç demeyeceksiniz. Çıkacaksınız. Ha, aynen. Ona girerseniz oyunun kurulumu bozuluyor arkadaşlar. Çıkıp aktif diyeceksiniz ve oyunun açılacak. Aynen açıldı. İki tur oynarım ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar gelmesi için 2-3 like. Görüşürüz. Bye bye. Bye.